İğne deliğinden gördüm seni. İğne deliğinden. Ay! Çok tatlı düştün Enes'im. Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında uzun zamandır tabletten oynamak için aradığım o Battle Royale oyununu tüm heyecanıyla sizlerle paylaşmak için yine ekran başındayım. Yine kamera karşısındayım. Bugün Free Fire oynuyoruz. Biliyorsunuz en son oynadığımdan bu yana yıllar geçti ama gerçekten şu anda oyunu getirdikleri durum çok hoşuma gitti. Tamamen Türkçe dil desteği gelmiş ve o kadar güzel skinlerle aksesuarlar eklenmiş ki tabletten oynamamak için kendimi alıkoyamadım. Ve biliyorsunuz dünyaca ünlü olan bir İspanyol dizisi vardı, La Casa de Papel diye. Şu an onun bir etkinliği var ve gördüğünüz gibi hemen onun skinini giydim. Burada da bir para basma makinesi var. Tabii ki bunu siz de benim gibi normal oynayarak güçlendirebilirsiniz günlük ödülleri yaparak ya da beş arkadaşınızı çağırıp token kullanarak da bunu güçlendirebilirsiniz. Hemen oyuna geçmek istiyorum çünkü Free Fire'ın Battle Royale mantığına bayılıyorum. elli kişinin atladığı bir adada hayatta kalmaya çalışacağız. Hem de ben squad takımlara karşı hayatta kalmaya çalışacağım. Ve yeni map'imiz Kalahari'deyiz. Hemen hızlı bir şekilde lootlamam lazım. Çünkü Free Fire'da ne zaman nerede adam çıkacağı hiç belli olmaz. Allah, uzaklardan birini gördüm. Bak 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 bak. Allah, headshot yedi ama düşmedi. Burada ölmesi için iki yüz canının gitmesi gerekiyor. Ve headshot vurmadığınız zaman çok fazla damage göremiyorsunuz ama yine de headshot da yeterli olmadığı zamanlar oluyor. Seni gördüm bak. Bak tatlılığa bak bak. Ama artık ölmelisin. Headshot olmadığı zaman gerçekten öldürmek çok zor. Hemen hızlıca bunu bitirip biraz lootuna talip olmam gerekiyor. Ve şurada da bir A K buldum. A K'yi alacağım. A K her oyunun bug'ı abi. Arkadaşım öyle çıkılır mı? Aklımı aldın aklımı. Kosimen. Kendine dikkat et brom. Hemen bunu da lootunu aldım. Aşağıdan çok fazla ses geliyor. Allah baba sen nereden sıkıyorsun? Ben de diyorum ki aşağıdan geliyor. Adam arkamızdan gelmiş bile sıkmaya başlamış bile. Hocam ölmeyi hak eden bir hayat yaşadın, hiç kusura bakma. Ama yok, yumruklamak yumruklamak sana yakışmaz baba. Hemen bu random isimli nickli arkadaşları öldürmeye bayılıyorum. Şuradan aşağı doğru gitmek istiyorum. Allah, beleş bir kill. Beleş kill kim sevmez ki dayı. Vallahi ben severim. Hocam hemen aşağı doğru atlıyorum. İnşallah canım çok gitmez derken bayağı gitti. Hocam gördüm sizi. on bir on bir yiyerek olmaz bu iş. Aynen, çok tatlı bir düşüş gerçekleşti yine. Bak bu pozisyonda on beş yiyor. Normal pozisyonda on bir, bu pozisyonda on beş. Gerçekten tuhaf. Senin takım arkadaşın mı bu? Arkadaşın ölürken neredeydin? Anca arkadaşın öldükten sonra etrafta dolaş. Hocam loot lazım, loot lazım. Mermi sıkıntısı var. Geliyorum üstünüze dayı. Dikkat edin kendinize, gördüm seni. Bak. Sen de hızlı bir arkadaşsın ama benim kadar değilsin kardeşim. Hocam takım arkadaşın varsa çağırır mısın? Şu an her türlü kile açım. Bu Japon bir arkadaşımız mı, Çinli mi? Aa vallahi beleş kili kadar tatlısı yok. Ama hızlı bir şekilde yoluma devam etmem lazım. Şu an cam filan basamam abi. Allah sıkma. Dur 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 dur. Kardeşim bir durun be. Bu ne arsızlık, bu ne artistlik. Bak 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 hala bana sıkıyor bak.
Lan canım kalmadı senin yüzünden. Hocam artık yavaş yavaş biraz can dönmemiz gerekiyor ama gerçekten killer her taraftan ses geldikçe bırakamıyorum oyunu da. Arkadaşın kili de geldi. Hemen hızlı bir şekilde önümüze doğru ilerlerken bak iğne deliğinden gördüm seni. İğne deliğinden. Ay! Çok tatlı düştün Enes'im. Enes'im yapmasaydın keşke böyle kendine. Zor pozisyonlara sokmasaydın demeye gelmiyor hocam. Hemen arkadaşını da gördüm. Bak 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 bak. Lan. Aa doksan altı ile artık düş. Hocam ya. Vallahi çok tatlı vurdum ama A K mermim de bitti. yedi mermim kaldı. Sen ölür müsün o mermiye? Hocam son mermilerim. Bana boşa harcatma. Ya abi gitti. on beş mermim kaldı burada da. Artık bununla öldürürsem öldüreceğim. Yoksa gerçekten mermi sorunu has safhada. Vallahi mermim bitti. Tabancaya geçiyorum. Kim derdi ki tabancaya ihtiyaç duyacaksın? Hocam bunu bırakıp aşağıya biraz lootlanmaya falan gideceğim. Gerçekten bu lootsuzlukla olmaz bu oyun abi. Hocam sonunda biraz A K mermisi buldum ama ya onu da bulamasaydım beyzbol sopasıyla gidiyordum vallahi. Hocam düşer misiniz? Mermim az. Mermim az ama böyle olmaz ki az az yiyip yiyip. Hocam gidiş yolunuzda da sıkamıyorum. Tam böyle kırmızıya denk geldiği zaman sıkmam gerekiyor. Ve yine bir mermim kaldı hocam. Bu mermisizlik beni bitirecek. O sesler hala geliyor. Bak kaç tane sıktığım adamlar burada birbirleriyle kapışıp duruyor ya. Kimse var mı? Bak yere düşürmüşler. Bu kesin benim daha önce sıktığım birisidir hocam. Hocam aklımı aldın. Öyle çıkılır mı öyle? Çok tatlısın. Bu arada scope açmadığınız zaman cidden mermiler çok tuhaf gidebiliyor. Skopsuz sıkmakta çok zorlanırsınız. on birinci kill'i de geride bıraktık. Hocam ne olur biraz loot be. Hocam silah değiştirdim mecburiyetten. Çünkü gerçekten lootsuzluk beni mahvetti. Sen çok tatlı düştün. Oo bu silah güzel vuruyormuş ha. Yerdeki adama otuz otuz vuruyor. A K'nin iki katı. Ama bunda da beş mermimiz kaldığı için bayağı sıkıntıya devam. Bakar mısın lootlarını böyle bıraka bıraka gidenlere çok sinir oluyorum. İleride bir iyi drop var ama şu anda kile mi odaklansam ona mı bilemedim. Hocam ne olur bir loot çıksın be artık. Aa vallahi mermi çıktı. Şu an gayet iyi oldu merminin çıkması ama A K'ye yetmez. V S S alıyorum o yüzden. Allah gördüm seni. Hadi bakayım. Oo güzel. Scope'u da daha iyi bunun. Ve adamı hızlı bir şekilde öldürebiliyorum. Hemen bunun killinde daha düşmesine izin vermeden aldım. on üçüncü kili geride bıraktık. Bir can basalım şöyle birazcık kendimizi yenileyelim. Bir önümüze bakalım abi. Bitmiyor adam çünkü. Hocam sizi gördüm. Çok tatlısınız ve düşmeyi hak ettiniz. Arkadaşınız da var burada bak. Bana bakıyor, bakma. Bakma bana oğlum. Yat aşağı işte bu kadar. Bekle arkadaşlarını bulayım, hepinizi lobiye göndereceğim. Artık derdiniz tasanız bitti. Bak arkalıyor beni bak. Kulakların var ya zehir gibi duyar, zehir gibi. Hocam kaçma. Kaçma. Ya niye kaçarsın ki? Ya gir Mario oyna o zaman, Battle Royale oyunu sevmiyorsan kardeşim. Kapışacak adam lazım bana. Bu arada arkada düşürdüklerimden biri öldü. Bu kaçanı da indirdik mi tamamdır. O da Halil. Halil.
Kendine iyi bak kardeşim. Instagram'dan bana D M atabilirsin. Bu arada üstümüzden bir drone uçuyor. Şu anda buradan biraz uzaklaşmak istiyorum. Hemen buradaki aldığım killere odaklanacağım abi. Ve zırhımızı falan her şeyi yeniledik ama onun dışında mermi sorunu bence daha yeterli değil. Gerçi karşımızda da çok adam kalmadı. on altı kili geride bıraktık çünkü. Hocam alan küçülüyor alarmını duydum ve adamı da gördüm. Çok tatlısın. Çok tatlısın. Kimseye sıkma oradan. Kimseye sıkma. Bak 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 bak. Kımıl kımılsın Apple Man. Apple Man. Hocam bu sponsor almış olabilir ismine. Dikkat et, dikkat et. Bak bak bandaj dönen birisi. Hocam o bandajı adama döndürtmezler. O sağlık kitini adama döndürtmezler. Şimdi sağ tarafta bir tane adam var ama önce şu arkama odaklanmam lazım. Adamı alana sokmamam lazım. Sokarsam beni sıkıntıya sokabilir o da. Seni gördüm dayı. Seni gördüm. Asla seni bu alana sokmayacağımı bilmeliydin. Bunu bilmeliydin, anlıyor musun? Orada daha birileri mi var? Yoksa bundan dolayı mı ses çıktı? Şu an hiç emin değilim. Bunda da V S S varmış ama şu anda daha fazla mermiye ihtiyacım olacağını sanmıyorum. yirmi bir canlı arkadaş, on sekiz kili geride bıraktık. Alan fena vuruyor. Alan vurma bana, girdim alana, sıkıntı yok. Alan gerçekten sonlara doğru fena vuruyor ve seni gördüm. Yapma oğlum, yapma öyle, eğim mi koyulur öyle, yapma. Hemen hızlı bir şekilde bir kit döneceğim. Oyunun son anları gerçekten riskli, gördüm, seni de gördüm daha dayı. Seni gördüm. Çok güzel konum, konum almaya çalışıyorsun ama ben de daha güzel konum almaya çalışıyorum. Bak ben ona sıkıyorum, o başkasına sıkıyor. Abi bu silah gerçekten adamı kanser eder. En iyisi dedim. Geç buna yapıştır gitsin. yirminci kili geride bıraktık. Son üç kişi. Yine çok yakınız artık gerçekten. Artık bu yazısını görmek istiyorum ben de. Hemen alanın içlerine doğru devam. Alan dışı kalırsak gerçekten çoğu oyuncu zaten alana ölüyor. Hemen alana girmeme çok az kaldı. Etrafı kolaçan ediyorum. Alan dışında olan birisi var ve bunu asla alana sokmayalım. Gerçi bu alan içindeymiş. Başkasına sıkıyordu soldan. Hemen onun kime sıktığını öğrenmem lazım. Bak bak bak, bu da birine sıkıyordu. Aa öldü diye bıraktım, ölmemiş. Aslan! Kusura bakma kardeşim. O son adam bana lazım, bana. Hepiniz bana lazımsınız be. Get in there. Tam yirmi üç kille elli kişilik oyunda karşımdaki kırk dokuz kişiden yirmi üç kill almayı başardım. Ve bunu tabletten oynayarak yapmak gerçekten çok zordu. Yine de elimden geldiğince iyi oynadım. üç bin yedi yüz elli bir atarla sizlerin karşısındaydık. Bu arada siz de Free Fire indirmediyseniz aşağıdaki linkten indirmeyi unutmayın ve para basma etkinliği gibi etkinlikleri de kaçırmayın diyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere.